Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide çarparsam oyun biter yapacağız arkadaşlar. Epeydir oynamıyoruz. Yani en son bir on beş yirmi gün olmuş sanırım. Bayağı olmuş yani bu seriyi yapmayalı. Bugün şöyle bir fikrim var. Polis arabasıyla çarparsam oyun biter yapalım. Hem de M dört ile bunu yapacağım. M dört zaten bizim oyundaki elde tek. Aslında polis arabası değil de yani güvenlik arabası. Ben polis diyorum artık ya buna da. Güvenlik arabası diyebiliriz aslında. E, siren var diye polis arabası dememek lazım. Güvenlik arabası aynen Safety Car'la yapacağız. MotoGP'nin resmi e, güvenlik aracı. Bununla şöyle güzel bir çarparsam oyun biter yapalım arkadaşlar. Bayağı sevdiğiniz serilerden. Kaç dakikada patlarız bilmiyorum. Belki beş dakika sonra oyun bitecek. Belki on beş dakika sonra oyun bitecek. Belki de on saniye sonra hep beraber önce trafiğimizi fullledik. Başka bir şey yapmama gerek var mı? Yok abi. Ne olacak ki? Şunu da seksen yapayım. İsterseniz sirenlerimi açtım. Allah, hadi bakayım abi. Çarparsam oyun biter. Direğe değil abi, arabaya. İnsana da değil. Arabaya çarparsam oyun biter. Haydi bakalım. Aman abi, önüme çok gelmeyin. Vallahi. Uuu, güvenlik arabamız M dört arkadaşlar. Polis arabası demeyelim gerçi. Polis arabası dedik en başta ama yok, polis arabası olmaz abi. Siren var diye polis olacak diye bir şey yok. Bu bir güvenlik arabası. Safety car. Hadi bakalım. Çok dikkatli olmam lazım. Polis arabasına benziyor ama dediğim gibi Allah. Ona tıklarken çarpsaydım oyun bitecekti, biliyor musunuz? Gerçekten bitecekti oyun. Bitecekti oyun. Çok dikkat etmem lazım. Lan az kalsın vuruyordum. Niye frenin tutmuyor M dört senin? Abi fren tutmadı resmen. Şu an çok korkmaya başladım. M dört beni çok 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 korkutmaya başladı. Çok böyle garip şeyler yapıyor. Sanki her an çarpacakmışım gibi hissediyorum. Umarım öyle bir şey olmaz. Umarım öyle bir şey olmaz. Şuradan geçiyorum abi. Dikkatli bir şekilde tekrardan aman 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 çok korkuyorum. Bir de niye? yüzde yüz trafik arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi bu yüzde yüz trafikte. Çarparsam oyun biter yapmak ekstra zorlu bildiğiniz üzere. Yalnız şunu söyleyebilirim, frenler çok kötü. M dördün frenler aşırı kötü. Her an çarpacakmışım gibi hissediyorum. Bu beni bayağı korkutuyor. Gerçekten bayağı korkutuyor. Aman abi üzerime gelmeyin. Şu kenardan sıyrılayım ben. Buralar bayağı karışık. Devam. Haydi bakayım. Abi şu anda iki dakika falan oldu. iki iki buçuk dakika oldu. Çok erken. Umarım şu an e, çarpmam. Yani M dört ile güvenlik arabamızla bayağı gezmek istiyorum çünkü. Yani çarpmadan uzun süre oyunda gezmek istiyorum. Umarım başarabilirim. Çok fazla başaracakmışım gibi hissetmiyorum ama onu söyleyeyim. Yani çünkü çok fazla beni korkutuyor araba. Çok garip hareketler yapıyor.
Aman abi, aman aman önümü göremiyorum. Burada iç kameraya geçmek mantıklı. Haberiniz olsun çünkü önünüzü göremiyorsunuz. Malum kamerayı da uzaklaştırma falan yok oyunda. Bir türlü gelmedi ya. Abi bir kere gelsin ya şu. Ha gerçekten gelsin şu özellik ya. Abi ben böyle niye dibinde gideyim ki? Şöyle tekerleği geri geri ya da siz bir tele-, telefon, tablet şöyle birazcık hareketi yaptığınızda biraz kamera uzaklaşsın biraz. Etrafımızı daha geniş açıyla görelim ya. Gelsin artık. Gerçekten gelsin artık. Bu çok önemli. Benim şu oyunda en sevmediğim olay bu abi. En sevmediğim olay kamera dibine giriyor böyle ya. Abi uzaklaştırayım birazcık. Yani dağlara kadar götürmeyelim ama hafiften bir iki, bir iki x uzaklaştırmak gerekiyor gerçekten. Bu neredeyse tüm oyunlarda var. Ha, olmayan da var da. Hemen hemen hepsinde var bu olay. Yani bunun yapılması lazım. Bir an önce. Benim en sinir olduğum şey bu oyunda o arkadaşlar. Kamerayı uzaklaştıramamak. Yani nefret ediyorum bundan. Ya gerçekten nefret ediyorum bu özellikten olmamasından. Hadi bakalım. Burası bizim hep hep çarptığımız nokta. Çünkü bir yanda bakın moru gördünüz mü? Mor bir anda önünüze kırıyor abi. Burası aşırı riskli bir yer. Buradan geçerken gerçekten çok dikkatli olun arkadaşlar. Haydi bakalım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Buradan geçtim. Buradan geçtim. Çok dikkatli bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Polis var ama polis bize bir şey yapamıyor biliyorsunuz. Bizim sirenlerimiz takılı. Yani bir arabada siren varsa polis size hiçbir şekilde dokunamıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Lan var ya orada kastı ya oyun birazcık. Lag girdi. Drop yedik. Orada patlıyorduk neredeyse. Şuradan devam ediyorum. Abi beni yani normale çarparsam oyun biterlerde rahat olurum ama gerçekten M dörtle hiç rahat hissetmiyorum kendimi ya. Böyle her an çarpacakmışız gibi geliyor niyeyse. Çok tehlikeli böyle gidiyor yani. Bir de oyun böyle ara ara kasıyor ya. Oralar beni çok delirtiyor. O kasarken çarparsam mecbur sayacağız abi. Yani mecbur çarptık sayacağız. Oyunu bitireceğim. Buralarda yavaş bir şekilde. Dikkat. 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 Hadi bakalım. Haydi bakayım. Uy. Vallahi gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. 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 Dikkat etmem lazım. Çok dikkat etmem lazım. Bu bölgeye giriş yaptım. Hadi bakalım. Vallahi korkutuyor beni. Gerçekten korkutuyor beni. Burası bizim en sıkıntılı noktamız ama Allah'tan hiç araba yok. Bu bizi bayağı rahatlatır.
Aman abi üzerime sürme. Mor ne yapıyorsun ya? Lan vuracak sandım. Yemin ederim üzerime üzerime geliyor ya. Biraz sakin olun abi. Biraz sakin olun. Çarpmam abi. Çarpmayacağım ya. Vallahi çarpmayacağım ya. Çarpmamaya çalışacağım en azından uzun bir süre. Bakalım ne kadar dayanabileceğim. Şuradan biraz sol yapalım. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Çarparsam oyun biter de bugün güvenlik arabamızla M dört ile bunu yapmaya çalışıyorum. Kolay olmuyor inanın. Yani benim en zorlandığım çarparsam oyun biterlerden bir tanesini şu an oynuyorum. Bilmem, M dört beni bir korkutuyor ya. Gerçekten beni korkutuyor M dört niyeyse. Böyle her an çarpacağız gibi bir his var. Umarım geçer bu his. Gerçekten çok sıkıntılı bir şey. Haberiniz olsun. Aman aman aman. Polisten korkma yok abi. Sirenlerimiz var. Bir an böyle aman polis var yapacaktım. Aklıma geldi sirenlerin olduğu. Hadi bakalım. Buradan sağa döndüm. Mavi ne yapıyorsun mavi? Korkuttu be. Lan oğlum. Ya abi bunlar niye böyle bir düzgün gitmiyor? Çok saçma sapan hareketler yapıyorlar. Oyunun trafik sisteminde böyle bir elden geçmesi gerekiyor kesinlikle arkadaşlar. Çünkü ciddi sıkıntılar var. Bak bak mesela. Abi içmiş gibi sürüyor arabayı ya. Polis hiç kovalayamıyorum bakıyorum da. <laughs> Hadi bakalım. Kovalayamazsın abi bizi. Bizi kovalayamazsın. Devam, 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 devam. Çarparsam oyun biter, devam ediyor. Güvenlik arabamızda şu ana kadar. Çok korkutuyor beni M dört. Gerçekten çok korkutuyor ama sıkıntı da yaşamadık. Henüz çarpmadık en azından. Oyunu bitirmedik arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Şöyle iç kamera. Bu inişlerde iç kamera şart arkadaşlar. Geçmezseniz çok yüksek ihtimalle çarparsınız. Haberiniz olsun. Söyleyeyim size şimdiden. Sonra niye çarptık diye üzülmeyin. Bakın bu açıda görmem lazım. Ama bu yere indikten sonra sıkıntı yok. Şimdi şuradan geçtim. Abi çok da hızlanmayayım. Gaza geliyorum bazen. Abi sana vurduk. Sende bir şey yok. Arabaya vurmamam lazım. <laughs> Hadi bakalım. Şu an iyi. Korkutuyor. Gerçekten korkutuyor ama zor da olsa gidiyoruz ve ara ara lag girince oyun orada ben iyice zorlanıyorum. Fazlasıyla zorlanıyorum. Buralardan geçelim abi. Şuradan sıyrıldım. Sevgili güle. Hadi bakalım. Yaklaşık dokuz dakikaya doğru yaklaşıyoruz. Henüz ciddi sorunlar var. <laughs> Haberiniz olsun. Çok zorlanıyorum ama çarpmadık sonuç olarak. Çarpmayacağım da abi ya. Uzun süre oynamaya çalışacağım bu şekilde.
<laughs> Gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk. Hadi bakalım düz devam. Biraz önce buradan girmiştim. Abi şu yeni şehir bir gelse ya. Var ya bir oraya bir oraya gezer gezer dururuz. Çok güzel olur da. Bakalım ne zaman gelecek. Ben de çok merak ediyorum. Yani sizden de emin olun, sizden daha fazla merakla takip ediyorum. Bir gelişme olduğunda sizle paylaşacağım. Daha önce paylaşmıştık. Şehri göstermiştim size. Yayıncı göstermişti. Ben de ondan alıp size gösterdim. Böyle şeyler geldiğinde zaten göreceksiniz ama zaten biz onu söylemiştik ya. Yılbaşından önce kolay kolay beklemeyin yani. Bence yılbaşı bile gelmez de. Ama beklemeyin çok fazla yani erkenden. Bence yılbaşı sonrası belki Şubat Mart'a bile yani bir Aralık Maralık demişti kendisi ama ben yorum şey yapmıştım ya size. Ee, paylaşmıştım ya çektiği yayında. Orada Aralık sonu Ocak yılbaşına doğru falan diyordu. Bence o kadar da o kadar şey yapmaz ya. Yani o kadar kısa sürmez. Bana öyle geliyor yani, bilmiyorum. Ama Mart'a kadar da fix gelir yani. Mart'a kadar kesin gelir. O kesin bence. Ama Aralık ben hiç sanmıyorum. Abi Aralık dediğin ne var şurada ya Aralık'a? <laughs> iki hafta üç hafta kaldı yani Aralık'a. Aralık'ta nasıl gelecek iki üç hafta içerisinde? Çok zor. Bence imkansız hatta. Hadi şu yola girelim biraz. Gelirse çok güzel olacak ama. Bura büyük. Diğer şehir var büyük. Bir de bir tane daha gelecek. O da büyük zaten. Kocaman bir yer orası. Burayı unuturuz bile belki. Yani düşünün. Bayağı unutacağımız bir yer olacak burası. Orası çok büyük bir şehir. Gezdirdim size, gördünüz. Yani bilmiyorum, bakacağız. Yani onun dışında bir tane daha gelecek demişti. Ada geleceğini söylemişti. Onu da zaten size söylemiştim. Orada farklı etkinlikler, görevler olacakmış orada falan. Bakalım oraları görebilecek miyiz? Ne zaman görürüz? Orasını bilmiyorum. Ama ben bu şehrin maksimum Mart ya. Aralık'ta geleceğini sanmıyorum. Ocak'ta da geleceğini sanmıyorum. Maksimum Mart gibi gözüküyor. Tahmin sadece bu. Belki de gelir ama bence gelmez. Lop. Polis ne yapıyorsun polis? Lan az kalsın çarpıyordum. Polise çarpıyordum neredeyse. Abi ne yapıyorsun ya? Niye önüme kırıyorsun bir anda, saçma sapan hareket yapıyorsun? Çarpacaktım neredeyse. Düzgün sür şu arabayı. Bir de polis olacak ya. Abi vallahi bir de polis olacak. Vallahi bir de polis olacak. Şu an devam. Bayağı iyi gidiyoruz ha. Vallahi bayağı iyi gidiyoruz. Sorun yok, sıkıntı yok. Problemsiz bir şekilde devam ediyoruz. Zorluklar dışında bir problem yok abi. Haydi bakalım. Devam, devam, devam. Bayağı kasıyor buralarda oyun. Dikkat etmem lazım. Trafiğin yüzde yüz olması çok etkiliyor kullanımı. Evet. Buradan düz devam. <laughs> Haydi bakalım. Abi bu işler bizden sorulur. Vallahi bu işler bizden sorulur. Şuradan sola bir dönüş yapalım. Abi araba o kadar güzel ki ya. Çok seviyorum M dördü. Gerçekten bu oyun. Aa, buradan geçiş var. Abi biz burayı hiç kullanmadık ya. Vallahi bugün hiç kullanmadık burayı. Baksanız abi, gelen giden var ya.
Bak şimdi abi, ben şeridimdeyim. Adamın dönüşü görüyorsunuz değil mi? Yani adam resmen kamyon çevirir gibi dönüyor. Ya abi sen sağ şeritten gideceksin. Ne işin var benimle kafa kafaya geliyorsun? Bak o da arkadan vuruyor. Şimdi ben ne yapayım abi burada ya? Gerçekten ben ne yapayım şu an söyleyin. Adamın döndüğü yeri görüyorsunuz abi bak. Sanki kamyon çeviriyor, tanker çeviriyor sanki. Öyle dönülür mü abi arabayla ya? Vurdu. Biz de çarptık arkadaşlar ve oyun bitti. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.